Ziya Paşa'nın Türk Edebiyatı'nda terci bent ve terkibi bent türlerinin en önemli şairlerinden biri olduğunu, vezirlik olmak üzere birçok devlet görevinde bulunduğunu, Namık Kemal ile Paris'e kaçarak birlikte Hürriyet gazetesini çıkardığını, düşünceleriyle yenilikçi, yapıtları ve yaşantısıyla eskiye bağlılığındaki çelişkilerden dolayı Namık Kemal tarafından eleştirildiğini, şiir ve inşa makalesinde halk edebiyatını ve dilini savunduğunu, bir süre sonra hazırladığı Harabat adlı antolojisinde divan şiirini yücelttiğini, halk ozanlarının şiirlerini eşek anırması olarak nitelediğini, Bağdatlı Ruhiye Nazire olarak yazdığı Terkibi Bendi'nin en önemli eserlerinden biri olduğunu, Terkibi Bent'te beceriksiz devlet adamlarını, alimleri eleştirdiğini, Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tekdirle uslanmayanın hakkı kötektir gibi beyitlerinin olduğunu, Zafername adlı eserinde Girit isyanını bastıramayan Ali Paşa'yı zafer kazanmış biri gibi hicvettiğini, Rüya adlı eseriyle Türk Edebiyatı'ndaki ilk röportaj örneğini verdiğini, Jean-Jacques Rousseau'nun İtiraflar adlı eserinden esinlenerek yazdığı Defteri Amal adlı eserin batılı ilk anı örneği olduğunu, vezir olduktan sonra Suriye, Konya ve Adana valiliği yaptığını ve Adana valisiyken öldüğünü biliyor muydunuz? Bibaht olanın bağına bir katresi düşmez. Baran yerine dürrü güher yağsa semadan. Gökten yağmur yerine inci ve elmas yağsa, bahtsız olanın bahçesine bir damlası düşmez. Terkibi Bent'ten.